Selam arkadaşlar, bugün sizlerleyim. Bugün sizlerle komut göstereceğim. dört. dört tane komut. Aralarına da birkaç tane komut sıkıştıracağım arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar size komut bloğu almayı göstereceğim. Şöyle arkadaşlar. İlk önce bakın bunu yazıyor, yazıyorsunuz. Sonra give diyorsunuz. Boşluk bu. Arkadaşlar bu arada ben beta'da oynuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sizin sürümünüz A da olabilir, P de olabilir. Arkadaşlar benim sürümüm P. O yüzden P yazıyorum. Sonra buraya geliyorum. Com mon bir dakika yanlış yazdım. Command Command block yazıyoruz ve elimize geliyor arkadaşlar. Bu bende zaten vardı arkadaşlar. Bakın şimdi Creeper'ı bırakalım, bunu bırakalım. Bunu bekleyin, süt kovasına ihtiyacım olacak. Evet arkadaşlar, ilk komutumuz bu. Arkadaşlar bunu yazarak siz de bunu yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi eğlenceli bir komut. Şöyle vala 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 diye eğlenebilirsiniz. Bu komut ise arkadaşlar böyle göstereyim. Böyle şöyle öz düşürürsünüz. Bu komut ise arkadaşlar böyle inek spamlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu çok kolay bir komut. Arkadaşlar bu komut ise hız veriyor size arkadaşlar. Bu yüzden süt aldım. Şöyle brum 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 brum. Şöyle arkadaşlar sütümüzü içelim. Evet arkadaşlar, şöyle bu komutu yazarak şey yapabilirsiniz. Speed kazanabilirsiniz. Arkadaşlar süte ihtiyacımız kalmadı artık. Arkadaşlar sıradaki komutumuz bariyer alma arkadaşlar. Şöyle aynısını yazıyoruz. Give ve sonra boşluk bu. A veya P yazabilirsiniz. Ben P kullanıyorum. Buraya bariyer yazıyorsunuz ve elinize bariyer geliyor arkadaşlar. Siz A veya B yazabilirsiniz. Şöyle ilk önce bunu kıralım. Arkadaşlar sırada bu komut var.
Evet arkadaşlar, bu komut biraz fazla büyük değil mi? Arkadaşlar bakın, bu komut bunu bu komut aslında çok kolay bir komut. Geliyorsunuz. Bir tane bloğa geliyorsunuz. Böyle duruyorsunuz. Tamam mı? Böyle boşluk kazarak durabilirsiniz siz. Ben boşluk kazmıştım önceden. Geliyorsunuz buraya. Buraya fill yazıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz, hop hop otuz yazıyorsunuz. Arkadaşlar otuz. Hop hop yine otuz arkadaşlar. Sonra bir daha geliyorsunuz. Bir daha otuz yazıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz buraya A I yazıyorsunuz. Şöyle arkadaşlar, komutu size göstereyim. Tak diye yapıştırıyorsunuz ve gidiyor. Bu komutu deneyerek siz de yapabilirsiniz. Evet. Bum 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 bum. Evet arkadaşlar, gösterdiğim komutları uygulayarak siz de eğlenebilirsiniz. Görüşürüz.